Ben on evreninde sayısız Omnitrix varyantı görmüştük. Ancak hepsi aynı güçte değildi. Bazıları yalnızca bir şaka olarak gösterilirken bazıları Ben Prime'ın Omnitrix'ten bile üstün özelliklere sahipti. Peki en güçsüzden en güçlüye Omnitrix versiyonlarını sıralarsak nasıl bir liste ortaya çıkar? İşte bugün Ben on Omniverse serisinde görmüş olduğumuz en güçlü Omnitrix versiyonlarını sizler için listeleyeceğim. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. on numara Argitrix.
Bu da nesi? Hı? Evet, e, bu yanlış oldu.
Argitrix olarak da bilinen bu Omnitrix, Argit'in alternatif bir zaman çizelgesinde sahip olduğu Omnitrix'ti. Bu evrende Argit, Argitrix'i Azmuth'tan aldı ve Azmuth bunu eski kumar borçlarını kapatmak için ona sattı. Böylelikle Argitrix ona tam erişim sağlamıştı. Düşündüğümüz zaman bu cihazın kullanıcısına çok sayıda uzaylı yaşam formuna dönüşme olasılığını sağladığını varsayabiliriz. Ancak Argitrix'i sadece tek bir sahnede gördüğümüz için cihazın ne kadar potansiyeli olduğunu bilmiyoruz. Açıkçası Argitrix fikri sadece bir kerelik gösterilmesi planlanan bir şakaydı. Onun için bu Omnitrix'i listenin sonuna koydum. dokuz numara Zombitrix.
Kuzen mi? Şapşal kuzen.
Zombitrix adına sahip bu Omnitrix, Benzero'nun kullandığı versiyonuydu. Zombitrix tıpkı diğer Omnitrix versiyonları gibi içinde pek çok uzaylının D N A örneğine sahipti. Ancak Benzero'nun evreni kendi ve Omnitrix'i bu virüsten etkilendiği için ölümsüz olmayan herhangi bir uzaylıya dönüşemiyordu. Sadece Anotrensli uzaylılarını tam potansiyelinde kullanabiliyordu. Eğer Benzero diğer uzaylılarından birini kullanırsa uzaylıları zombileşmiş ve fazlasıyla güçsüz versiyonlarında olurdu. Yani teknik olarak diğer varyantları gibi bu cihazda da pek çok uzaylı D N A'sı olabilir ancak ne yazık ki Benzero'nun dönüşüm yapabildiği uzaylı sayısı son derece sınırlıydı. Öte yandan bu cihazın pek çok sorunu da vardı. Mesela diğer saatler Ben Tennyson'ları düzgün bir şekilde uzaylıya dönüştürürken Benzero'nun Omnitrix'i çok dengesiz bir biçimde dönüşüm yapıyordu. sekiz numara Negatrix.
Seri içinde gördüğümüz en sakin ve umursamaz Ben on varyantı olan Negaben'in kullandığı cihazın adı da Negatrix'ti. Evet, sakin ve umursamaz dedim çünkü adam Clockwork tarafından yok edilirken bile keyfi bilir demiş ve hiçbir şekilde karşılık vermemişti. Baktığımız zaman diğer varyantlarıyla benzer bir Omnitrix'e sahip olduğu için elbette pek çok uzaylıya erişimi olacaktır. Ancak dediğim gibi karakter o kadar etkisizdi ki seri boyunca sadece Guttot'a dönüşmüştü. Yani sırf bundan dolayı bizler Negatrix'in gerçek potansiyelini görememiştik. Ancak yine de Argitrix ve Zombitrix'ten çok daha iyi olduğunu düşünebiliriz. yedi numara Omnitrix gwen on.
Bu harikaymış.
Seri içinde gördüğümüz tüm Omnitrix kullanıcıları erkek değildi tabii ki. Bunların içinde yer alan Omnitrix kullanıcılarından biri de Gwen Tennyson'dı. Alternatif bir zamanda Gwen Tennyson Omnitrix'i bulan ve kullanan kişiydi. Bu saat tıpkı bizim Ben Prime'ın on yaşındayken bulduğu saate benziyordu. Seri içinde Gwen Tennyson saatini yeni bulmasına rağmen oldukça etkili kullanabiliyordu. Baktığımızda seri içinde pek çok uzaylıya sahip olduğunu da görmüştük. Ancak dönüşüm yaptığı tüm uzaylılar sadece klasik seride gördüğümüz formlardı. Kesin bir şekilde bilmesek de diğer Omnitrix'lerde açık olan bazı uzaylılar bu saate kilitli olabilir. Ancak yine de gwen on seri içinde saatini doğru ve etkili kullandığı için bence bu sırada olması gerekiyordu. altı numara Hero Watch.
Pekala. Kusmuk adam. O.
Hero Watch, Ben yirmi üçün kendi evreninde kullandığı Omnitrix versiyonuydu. Bu evrendeki saat tıpkı bizim Ben Prime ve Gwenon'un on yaşındaki halinde kullandığı Omnitrix'e benziyordu. Ancak Ben yirmi üçün en büyük farkı gwen on ve Ben Prime'ın on yaşındaki halinde kullandığı uzaylılardan çok daha fazlasına sahip olmasıydı. Seri içinde bunu nasıl başardı bilmesek de Ben yirmi üçün Omnitrix'i henüz yeni olmasına rağmen Omniverse serisinde Ben Prime'ın sahip olduğu pek çok yeni uzaylıya da sahipti. Baktığımızda yaşıtlarının sahip olduğu uzaylılardan çok daha fazlasına sahip olması ve saatinin sorunsuz çalışmasından dolayı Ben yirmi üç, gwen on ve listenin gerisindeki diğer varyantlarından çok daha güçlü bir cihaza sahipti. beş numara Omnitrix Bad Ben.
Yapabildiğim her şeyi yapabilirsin. Bu hariç. Hey, nasıl yaptın bunu? Nesin sen böyle?
Seni bulmak için geldim ben Tennyson. Seni
Kötü olan tüm Ben Tennyson varyantları içinde bizim Ben Prime'a en çok benzeyen Ben Tennyson varyantı şüphesiz Bad Ben'di. Bu varyantın sahip olduğu Omnitrix'in görüntüsü ve tasarımı da Ben Prime'ın saatine neredeyse birebir benziyordu. Karakterin tıpkı diğer varyantları gibi pek çok uzaylıya erişimi vardı ve tüm dönüşümlerini doğru ve etkili şekilde yapabiliyordu. Ayrıca diğer varyantlarının aksine Bad Ben yakın dövüş konusunda çok iyi bir karakterdi. Saatinin tüm potansiyelini görmediğimiz için tüm gücü ne kadar pek bilmiyoruz. Ancak yine de fazlasıyla güçlü olduğu kesindi. dört numara Power Watch. Kıyamet sonrası bir dünyadan gelen bu Ben Tennyson varyantının adı Mad Ben'di ve kendi dünyasında korkulan tehlikeli bir savaş lorduydu. Sahip olduğu Omnitrix'in adı Power Watch'tı ve cihazı sadece kendi çıkarları için kullanan fazlasıyla kötü biriydi. Bu varyant Malturant ve Vilgax tarafından yetiştirildiği için fazlasıyla acımasızdı. Sahip olduğu Omnitrix'e gelecek olursak saati tıpkı kendisi gibi fazlasıyla vahşi bir tasarıma sahipti. Saatinde diğer varyantları gibi birçok uzaylının D N A'sı olduğunu da biliyoruz. Seri boyunca Mad Ben'in her dönüşümünü istediği gibi ve doğru bir şekilde kullandığına da şahit olmuştuk. Hatta Ben yirmi üç ve Ben Prime'ı yenmeyi başarmıştı. Diğer varyantlarının aksine saatini çok daha aktif kullandığı için Mad Ben'i bu sıraya koymak istedim. üç numara Omnitrix Ben Prime.
Öyle olduğumu biliyorum. Kahramanlık zamanı.
Kronosapien. Hadi bakalım.
Bizim izlediğimiz ana evrende yer alan bu Ben Tennyson varyantı, namı diğer Ben Prime, hepimizin bildiği gibi tamamlanmış Omnitrix'e sahipti. Seri içinde bu cihaz Ben Tennyson tarafından pek çok kez kötü gösterilse de dizinin finalinde Ben Tennyson bu düşüncesinin yanlış olduğunu kabul etmişti. Azmuth'un her yeni gelen cihazda önceden yaptığı hataları düzelttiğini ve Ben Tennyson'a Omnitrix'in en iyi versiyonunu verdiğini çok iyi biliyoruz. Yani Omnitrix aslında kendi bilincine sahipti ve Ben Tennyson ne zaman çok zor bir duruma düşse saat onun zarar görmemesi için onu koruyordu. Ayrıca diğer varyantlarının Omnitrix'te bu özellikleri var mı bilmesek de Ben Prime'ın saatinde onlarca mod ve özellik vardı. Elbette tüm bu özellikler Ben Prime'ı kendi gibi olan diğer varyantlarından çok daha güçlü yapıyor. Ama elbette yenilmez değildi. iki numara Ultimatrix.
Bu çocuğu sevdim. Ona yapacaklarımız yüzünden neredeyse kendimi kötü hissedeceğim. Neredeyse.
Çok eğlenceli.
Omniverse serisinde Albedo'nun kullanmış olduğu bu saat aslında daha önceden kullandığı Ultimatrix gibi değildi. Bu cihaz aslında bir D N A dengeleyiciydi ve Albedo'nun bozuk D N A yapısını dengeleyerek ona istediği uzaylıda istediği kadar kalabilmesini sağlamıştı. Tüm bunların yanı sıra diğer varyantlarda olmayan kilit bir yeteneğe, yani Ultimate formlara da sahipti. Açıkçası bu özellik onu tüm Ben Tennyson'lardan, hatta bizim Ben Prime'den bile daha avantajlı yapıyordu. Çünkü Ultimate formlar normal hallerinin aksine çok daha domine ve güçlü oluyorlardı. Ayrıca Albedo tüm uzaylılar hakkında bilgi sahibi olduğundan her uzaylıyı en iyi şekilde kullanmayı başarıyordu. Aslında yenilmez bir güce sahipti ancak Albedo fazlasıyla egolu ve karşısındaki rakibi hep küçümseyen biri olduğu için seri içinde birçok kez kaybetmişti. Ancak teknik ve donanım olarak baktığımız zaman Albedo cidden çok güçlüydü. bir numara Biomnitrix.
Ezelim onu.
Formangasor.
Biomnitrix, Ben on Omniverse serisinde Ben on bin tarafından geliştirilen ve iki farklı uzaylı D N A'sını birleştirerek hibrit formlar oluşturan bir cihazdır. Bu sayede kullanıcısına hem Omnitrix'in sunduğu uzaylı çeşitliliğini hem de birleşimlerden doğan benzersiz yetenekleri kullanma imkanı tanıyordu. Hibritler her iki uzaylının yeteneklerini de aynı anda kullanarak daha güçlü ve etkili formlar yaratıyordu. Örneğin hızlı ve güçlü bir uzaylının birleşimi hem hız hem de güç açısından üstün bir form oluşturuyordu. Bu sayede Ben on bine daha esnek ve güçlü savaş stratejisi geliştirme avantajı sağlıyordu. Baktığımızda orijinal Omnitrix ve Ultimatrix yalnızca tek bir uzaylı formuna dönüşüm sunarken Biomnitrix'te iki uzaylının yetenekleri birleştirilebiliyordu. Ben on binin deneyimi ve olgunluğu da cihazın potansiyelini en üst düzeye çıkararak onu diğer Ben Tennyson varyantlarından daha güçlü bir kahraman yapıyordu. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Ben on Omniverse serisinde görmüş olduğumuz tüm Omnitrix'lerin güç sıralamasını yaptık ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.